Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün 21. günüm doldu. Tibia plato üst uç kırığı ile alakalı. Hastaneye gittim. Hocamız dikişlerin alınmasını söyledi. Dikişlerimizi sağ salim aldırdık. Herhangi bir problem yok. Tekrar röntgen çekildi. Fakat şu an için üstüne basmayacağız. Ağırlık vermeyeceğiz. Tabii ki bu benim kırığımla alakalı. Hani şimdi diğer plato kırıklarını veya tibia kırıklarını ben hani bilemiyorum. Bizim hocamız bu şekilde öngördü. Hafif ayak bileğimde şişlik var. Bu gayet normal zaten. Yükseğe aldığımız zaman bu geçebiliyor. Dizimize güzel pansuman yaptık. Dikişleri aldıktan sonra. Bu yarın çıkabiliyor. Herhangi bir sorun yok. Yarından itibaren yıkayabiliyoruz ayağı. Onda da bir problem yok. Banyo yapabiliyoruz. Bana ne dediler? Brace aleti aldım. Brace'i 45 derece ile 0 açısında kullanacağım söylendi bir miktar. Bir 3 hafta sonra tekrar kontrole gideceğim. Şu an için tam 0 yapamıyorum ayağı. Biraz böyle takılıyor gibi sanki diz kapağında bir problem var gibi ama yavaş yavaş açmaya çalışıyorum. Hastaneden geleli zaten aşağı yukarı 2 saat falan oldu. Ben tabii şöyle yapıyorum. Hafif yukarı alıyorum. 45 dereceye kadar. Hafif içeriden çok küçük bir öyle bir ciddi bir ağrı söz konusu değil. Şöyle yavaş yavaş kendimi üzmeden antrenman yapıyorum. Diz kapağımı çalıştırıyorum. Çünkü 20-21 gün hareketsiz kaldığı için 30 derece açıda sabit durduğu için ayak haliyle biraz zor oluyor. Ama şimdi bu ayağım tam sıfırda şu an. Değiyor mesela iç tarafı. Bura tam değmiyor. Ben de peçete yardımıyla oradan biraz açı vereyim dedim. Hatta hocama da sordum. Hocam yüklenebilir miyim dedim. O da üstüne basmadıktan sonra yüklenebilirsin Efe'cim, herhangi bir sorun yok dedi ama sıfıra da az kaldı. Yani böyle bir belki bir 10 derece var mı veya 5 derece 10 derece arası bir şey var. Orada takılıyor gibi. Artık canım yansa da bunu açmaya çalışacağım. Çünkü yapacak bir şey yok. Açılması lazım bir şekilde. Ufak ufak kendim böyle antrenman yapıyorum. Çok da kendimi hiç sıkıştırmadan yavaş yavaş ama böyle yavaş yavaş ortalama bir saattir. Hafif şuralarda sızı olabiliyor. Kırılan bölge şu yan taraf. Hafif bu ortalarda sızı olabiliyor ama o da normal diyorum. Eklemler birazcık herhalde tam kaynadı demeyeyim de. Böyle şurayı ilk etapta değdirmeye çalışıyorum sıfıra. Çok az bir açı kaldı. Şu elim giriyor. Tam parmağımın kalınlığında bir şey kaldı. İnşallah tekrar ilerleyen süreçlerde sizinle paylaşacağım. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar.